Selamlar. Bugün sizlerle İngiliz eğitim sistemi ile Türk eğitim sistemini birazcık karşılaştıracağız. Aslında üniversitede alacağınız eğitim üzerine gitmek istiyorum. Sebebi de şu, birçok öğrenci aslında İngiltere'ye geldiğinde ne kadar çok zorlanacağını düşünüyor. Çünkü takdir edersiniz ki dünyada ilk yüze, ilk iki yüze, ilk beş yüze girmiş üniversitelerden hiçbir üniversitemiz yok. Dolayısıyla hani aklımızda ODTÜ Boğaziçi var. ODTÜ Boğaziçi Üniversitesi bile bugün sekiz yüz bin bandında. Böyle olunca geleceğiniz herhangi bir üniversite İngiltere'de illaki ilk beş yüze girmiş boyutta oluyor. Haliyle de ne kadar zorlanırımı düşünüyorsunuz. Aslında burada farklı olan tek bir şey var. İngiliz eğitim sistemi size öğrenmeyi öğretiyor. Yani hocaların sizi çok zorlamak veya kapasitenizi aştırmak gibi bir gayesi yok. Sadece var olan kapasitenizi ortaya çıkarmak gibi bir misyonları var. Hal böyle olunca sizin sınıfta ne kadar çok kişinin sınıfta kaldığı veya kaç kişiyle kaç kişinin geçip kaç kişinin geçemediği öğretmenler için ne noktada önemli? Şöyle söyleyeyim. Burada eğer ki siz sınıfta kalıyorsanız yönetim öğretmenin tepesine çöküyor ve diyor ki neden senin ders anlattığın öğrencilerin sınıfta kalıyor? Ödevini mi yapmadı? Derse mi gelmedi? Neden? Öğretmen olarak siz bunun sorgulanmasını yapıyorsunuz. Yani siz bunu söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki işte sınıfta kaldı çünkü bizde nasıl oluyor? Öğretmen sınıfta bırakıyor herkesi. Gidiyor işte içeri öğretmenler odasına. <laughs> beş B'ler şöyle. Hepsi dersten bir alıyorlar. Bir dakika ya. Yani buradaki en önemli nokta şu aslında bizlerin birazcık hani en önemli farklılık diyeyim aslında. Bizim derste anlatılanı anlamama ya da işte derste anlatmıştım zaten bunları deme gibi bir üste çıkma durumumuz var. Veya işte hep öğrencinin suçuymuş gibi yansıtma durumumuz var.